Herkese merhaba. Anahtarlık Köşesi'nde Gökhan Kum'la beraberiz. Bu hafta farklı bir şey yapalım dedik. Çünkü Gökhan'a birçok soru geliyor. Her şeyi konuştuk. Emlakla ilgili aidattan kira artışlarına birçok konuştuğumuz şey var. Ama kimi konuşmadık? Gökhan'ı konuşmadık. Bugün biraz Gökhan'ı tanıyalım diyoruz. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Süper, her şey yolunda.
Valla biz bugün diyoruz ki biraz Gökhan Kum'u tanıyalım. Gökhan Kum neden emlakçı oldu? Bu işe nasıl karar verdi? Neden platinde? Biraz seni dinlemek isteriz.
Evliyim, iki çocuk babasıyım. Daha önce bambaşka bir sektördeydim. 20 yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yaptım. Müstefi Subay olarak 2017 yılında ayrıldım ve emlakçı oldum. Bambaşka görevlerde bulundum. Bakım Birlik Komutanlığı, Bomba İmha Uzmanlığı.
Biz kendisini bombacı diye biliyoruz içeride. <laughs>
Aynen öyle. Çok farklı deneyimler, çok farklı tecrübeler yaptım. 13-14 yaşında Askiyesi, Kurye Askiyesi.
Oo, doğru doğru, o kadar eski.
Aynen. Sonra Harp Okulu. Harp Okulu'nda inşaat mühendisi ve sistem mühendisliği yanında olarak mezun oldum. Sonra kıtada farklı görevler yaparak 2017 yılında da yüzbaşı rütbesiyle Müstefi Subay olarak ayrıldım.
Hı. Kendisi yüzbaşı yani.
Aynen.
Bilmiyorum doğru mu ama selam çakmam lazım sanırım.
<laughs> Sahilde olursa daha doğru olur.
<laughs> Olsa daha iyi.
<laughs>
<laughs> Peki şununla devam etmek istiyorum. Neden emlakçılık? Hatta neden Keller Williams'ta emlakçılık? Biraz da bunu konuşalım.
Şöyle aslında emlakçılığı ben Keller Williams'ta emlakçılıkla tanıdım. Yani Türkiye'de biliyorsunuz hani çok fazla emlakçılıkla alakalı ciddi bir ön yargı var.
Hı.
Onun da sebebi hani bu işi temsil eden meslektaşlarımızın eğitim seviyesi veya verdiği hizmetlerdeki nahoş durumlarla alakalı. Yani Türkiye'de emlakçılık deyince biraz yüzler gülmüyor. Onun farkındayım.
Yani bunun bir okulu yok aslında, değil mi?
Okulu yok, standartları yok. Maalesef bununla alakalı daha yeni yeni yönetmelikler veya işte sertifikalar çıkmaya başlandı.
Hı.
Ama düne kadar hani herkes emlakçı olabiliyordu. Bu da herhangi bir standardı, sınavı vesairesi olmadığı için ve herkes yapabildiği için maalesef kötü örnekleri çok fazla barındırıyordu.
Doğru. Hı.
Bundan dolayı da ciddi manada Türkiye'de bu konuda ciddi bir önyargı var. Özellikle ben kendi ailemde, kendi babam hani subaylığı bırakıp oğlum emlakçı mı olacaksın diye ilk ön yargımı babam başlatmıştı.
Yani aynen.
Ama ben olaya birazcık farklı bir yerden baktım.
Hı.
Dedim ki yani bu sektör o kadar çok kötü temsil etmiş ki bu işi iyi yapabilen insanlara ihtiyaç var. Ki zaten benim de hani emlakçılığı Keller Williams'ta emlakçılık olarak başlamamın sebebi o. Ben emlakçılığı Keller Williams'ta öğrendim. Bir eğitimine katılmıştım. Keller Williams'ın ücretsiz eğitimleri var biliyorsun. O eğitimlerden birinde hani etrafıma baktım, bunlar emlakçı değil dedim.
Hı.
Çok gerçekten deneyimli, birinci kariyerlerinde çok başarılı insanların bir araya geldiğini, hepsinin aynı dili konuştuğunu, bir kültürü yaşadıklarını gördüm.
Hı. Hı.
Ve dedim ki hani Burada farklı bir şeyler yapılıyor ve o zaten dikkatimi çekti ve beni içine aldı. Keller Williams'da emlakçılığa başlayarak hani bu işi güzel bir şekilde yaptığımda da başarılı olacağımı zaten ilk günde anlamıştım, görmüştüm ki öyle oldu. Keller Williams'ın sistem modelleriyle güzel işler yapmaya çalışıyoruz.
Ne güzel. Komutanlıktan emlakçılığa diyorsun.
Aynen öyle.
Peki Keller Williams'ta eğitimden bahsettik. Eğitimin önemini biliyoruz. Çünkü sürekli ücretsiz eğitimlerle içeride emlak danışmanlarını büyütmeye, geliştirmeye devam ediyoruz. Haklısın. Peki eğitim dışında buradaki fark nedir sence? Ekleyebileceğin ne olur eğitime?
Süper. Şöyle, şimdi zaten Keller Williams kendisini şöyle tanımlıyor. Oradan başlayalım. Gayrimenkul sektöründe faaliyet gösteren eğitim ve koçluk firması diyor. Hatta buna da şimdi teknolojiyi eklediler. Eğitimin önde olmasının tek bir sebebi var. Şuna inanılıyor. Biz danışmanlarımızı, ortaklarımızı eğitip onları değerini arttırırsak bizim de değerimiz artar şeklinde bir inanış var. Gerçekten de öyle. Yani kazan kazan mantığı da buradan geliyor.
Doğru, doğru.
Ne kadar danışman ortak eğitilir, kazanır, işini büyütürse Keller Williams da onunla beraber ortağı olduğu için büyüyor. Çok güzel bir yerden yakalamışlar. Onun dışında koçluk dedik. Çok ciddi manada burada ölçülebilirlik var. Yani bir başarısı kanıtlanmış sistem model var. O sistem modeli uyguladığınızda yani başarısız olmak imkansız. Yeter ki onu uygulayabilin.
Doğru. Gerçekten uygulayalım.
Aynen öyle. Yani eğitim ve koçluk, bu iki ayağı çok ciddi manada ön plana çıkartabilirim. Neden Keller Williams dediğimizde cevap olarak bunu söyleyebilirim.
Tamam, süper. Peki ben bugün Keller Williams'a gelsem, hiç sıfır, hiçbir bilgim yok. Yani ailenizin kiracısı olarak ben buradayım biliyorsun. Kendimin de yaşadığı bazı nahoş deneyimleri burada anahtarlık köşesinde paylaşmıştım. Ben bugün emlakçı olacağım desem, sence olabilir miyim? Keller Williams'a gelsem, bana ekstra vereceği bu eğitimlerle ya da bu ekstra hani herkesin uygulasa başarılı olabileceğini söylediğimiz şeylerle ben de başarılı olur muyum dersin?
Yani diyorsun ki herkes emlakçı olur mu?
Olabilir mi? Aslında sözün özü bu.
Emlakçılık aynen. Yani emlakçılık olunmaz doğulur diye bir şey yok. Herkes olabilir. <laughs> Şöyle ki yani ben işte kendim en büyük örnek, yani bambaşka bir sektörde hatta hiçbir sivil tecrübem yokken bu işi yapmaya başladım. Hani başarılı bir danışman olduysam ne mutlu Keller Williams'a diyorum.
Yani kendisi Platin Ofis'in her zaman göz bebeklerinden efendisi, mega danışman diye andığımız danışmanlarımızdan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya kendimi de bu konuda çok ciddi örnek olarak gösterebilirim. Çünkü hani hiçbir şey bilmiyordum. Hani hiçbir şey bilmiyordum. Çünkü kira kontratı dahi yapmamıştım. Lojmanda yaşıyordum.
Keller Williams zaten bu noktada çok büyük farklılaştırıyor diğer firmalardan. Çünkü her şeyi öğrenebileceğiniz bir mecra. Hani her gün eğitim var burada ve sıfırdan başladığınızda çok kısa bir süre sonra çok iyi bir danışman olabilirsiniz. Yeter ki sistem modellerini takip edin, onu uygulayın. Yani sistem model var evet ama biz ne kadar uyguluyorsak o kadar başarılıyız.
Doğru, mutlaka.
Burada o eğitimlerle çok hızlı bir şekilde 60 farklı çeşit eğitim var bu arada. Bu eğitimleri çok ciddi bir şekilde etüt edip, içselleştirip uyguladığınızda başarı kaçınılmaz.
Peki bu eğitimleri kimler veriyor? Bilmeyenler için ben onu da sormak istiyorum.
Çok güzel. Bu eğitimleri aslında biz veriyoruz. Hatta bugünkü çekimden dolayı ben de o tişörtü giydim.
Evet.
Bizim firmamızın içerisinde bir fakülte var. Onun içerisinde de onaylı eğitmenlerimiz var. Onların belli bir hem işlem, hani başarılı bir emlakçı olması lazım, belli bir ciroya sahip olmaları lazım ve gönüllü olmaları lazım öncelikle ve onların da aldığı eğitimler var.
Tabii ki.
Belli sertifika gibi diye düşünebiliriz bunu. Keller Williams o eğitimlerden geçirdikten sonra, yani o sertifikaları aldıktan sonra onaylı eğitmen oluyorsunuz. Ve onaylı eğitmen olduktan sonra diğer danışmanlara eğitim vermeye başlıyorsunuz. Yani burada danışmanlar danışmanlar için var. Her zaman bizim eğitimimiz, koçluğumuz, tabii ki lider kadromuzun da desteğiyle bunlar planlanıyor, uygulanıyor ama daha çok aslında biz birbirimizi destekliyoruz. Yani ben yarın sana gelip Ece beni şu konuda ölçülebilir tutabilir misin? Beni bu konuda bana koçluk yapabilir misin diyebiliyorum. Eğer sen bu konuda yetin varsa, hani onaylı eğitmensen veya ne bileyim hani bu konuda gerçekten bana bir şey katacağını ben görüyorsam senden gidip bu konuda ölçülebilir isteyebiliyorum. Sistem de aslında bunun üzerine kurulmuş. Yani danışmanlar danışmanları burada desteklediği çok güzel bir sistem var.
Süper. Haftaya yeni bir konuyla, yeni bir konukla demeyeceğim. Gökhan Kum hep burada. Görüşmek üzere diyorum. Ne dersin?
Görüşürüz. Haftaya salı günü Anahtarlık Köşesi'nde buluşmak üzere.
Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.